Rusya'nın bölgedeki etkisi sizce şu anki hali hazırdaki Çin-Rusya ittifakının dışında aslında Çin'e karşı bir önlem diyebilir miyiz Sayın Hocam?
Çin ile Rusya tarihte dış Moğolistan'da kapıştılar. Rusya malumlarınız olduğu üzere 1873 yılından itibaren esasında 1856 Kırım Savaşı'ndan sonra Kırım Savaşı'nda mağlup olunca dikkatini Türkistan bölgesine çevirdi ve Hokand, Buhara gibi modernitenin çok gerisinde kalmış ve büyük uygarlıklar ortadan kaldırdı.
Özbekistan.
Kolaylıkla kaldırdı. Moğolistan bölgesindeki anlaşmazlık tarihsel olarak Rusya'nın Çin'le yaşadığı sınır anlaşmazlığı. Hatırlarsanız Çin'de komünizmin kurulmasında Mao Zedong'a 1846, 47, 48 yıllarında milliyetçi Çin'e karşı Rusya yardım etti Sovyetler. Uzman gönderdi, silah yardımı, para yardımı gönderdi. Fakat daha sonra komünist kardeşler birbirlerine düştüler. Araları açıldı. Devletler arasında esasında öyle komünist kardeşlikten, din kardeşliğinden, ırk kardeşliğinden daha önemli olan çıkar ilişkisidir.
Evet.
Dolayısıyla Rusya'nın Orta Asya'daki varlığı Çin'e karşı, Türkistan bölgesindeki varlığı Çin'e karşı bir tedbir midir? Evet. Fakat şu da unutulmamalı ki Rusya, Türkiye'nin Türkistan bölgesinde gücü, varlığı artmaya başladıkça Türkiye'nin varlığını da kendisinin çıkarlarına bir tehdit olarak algılayacaktır. Tarihsel olarak böyledir zaten. Tarih kendisini tekerrür eder mi tartışması yersiz bir tartışma. Fakat koşullar benzerse insan davranışları aynıdır.
Evet.